Yayın başladı mı? Bir dakika kontrol. Aha. Yayın. Bir dakika yayın. Yayı ya yayı ya ya yayı ya yayın. Aha bir dakika. Heh, tamam yayınım geldi. Merhaba. Merhaba. Bir dakika çıkamıyorum. Heh, çıktım tamam. Bir dakika tekrar bakıyoruz. Tekrar bakıyoruz bir dakika. Heh, tamam artık yayındayım gibi görünmüyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika her şey birbirine girdi. Her şey birbirine girdi. Bir dakika. Kapak resmi, bir kapak resmi her şeyi birbirine soktu ya. Neyse. Hello. Herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Bugün evet. Yine bu yayın var. İngilizce kaosu İngilizce kanalımdan kendimi izleyerek kaos yapacağım. 2. Çok güzel. Artık bunu bir seri yapacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli bir şeymiş bu. Canlı yayın. Evet, yayındayım şu an. Bakın profil resmimin altında canlı yazıyor. Yani Pumps'ın altında canlı yazıyor. Pumps çok tatlı bir evcil hayvan değil mi arkadaşlar? Pumps cidden çok tatlı bir pet. PKXD'deki en sevdiğim pet arkadaşlar Pumps. Pumps olan varsa lütfen Pumps'ı bana versin ne olur. Ben profil resmimde Pumps olduğuna bakmayın. Bende Pumps yok. Of şuna bak, canlı. Canlı yayındayım. İngilizce kanalımdan kendimi izleyerek kaos yapacağım 2. Evet, yayını başlattık da hala yayınıma girmedik. Lo. Hala yayınıma girmedik. Peki tamam, şöyle girelim. Profil resmime tıkladım. Resmime tıkladım. Aha. Aha. Kendi sesimi duyuyorum da işaretleri ne olmuş? Kendi sesimi duyuyorum da işaretleri ne olmuş? All Games Theory English size selam verdi. All Games Theory English size selam verdi. All Games Theory English size selam verdi. Bakın yankı etkisi yapıyor. Bakın yankı etkisi yapıyor. Bakın yankı etkisi yapıyor. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın.
Bakın eko var. Eko yankı yani. Eko demek yankı demek. Eko var. Eko yankı yani. Eko demek yankı demek. Dur Mobizen Live'ı şöyle sonsuzlamadan şöyle alayım. Dur Mobizen Live'ı şöyle sonsuzlamadan şöyle alayım. Aha bakın tüm pumps'lar geliyor. Aha bakın tüm pumps'lar geliyor. Bakın hepsi birer birer aşağı iniyor. Bakın hepsi birer birer aşağı iniyor. Bu seriyi çok sevdim. Mutlaka gelecek. Bu seriyi çok sevdim. Mutlaka gelecek. Bakın gerçekten çok büyük bir kaos oluştu. Bakın gerçekten çok büyük bir kaos oluştu. Neyse bir yayından çıkayım da. Yayından çıkayım bir. Yoksa sıkıntı çıkacak. Yayından çıktım ki sıkıntı çıkmasın. Bir dakika, chat'e bir şey mi geldi? Hayır, o Mobi göndermiş. Bir dakika, Mobi ne yazmış? Anladım, tamam. Bütün o işler bu işte. Arkadaşlar bu arada dünkü gece yayınımı kaçıranlar var mı? Uyumayın, gece yayını var. Bakın dün gece yayın açtım ve gece yayını var dedim. Nasıl? İyi yapmış mıyım gece yayını açarak? İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım arkadaşlar? Öf ya, o resim çok güzeldi ya. Az önceki o resim var ya, çok iyiydi. Yayını bitirdiğimde düzenleyeceğim ve o resmi yapacağım. Baksanıza şu an canlı yayındayım. <laughs> Bakın canlı kısmına geldiğinizde İngilizce kanalımdan kendimi izleyerek kaos yapacağım. 2 bölümünde bakın canlı. Canlı bakın. Bu arada 40 abonem var ya. Kardeşim 165 videom var. Siz hala abone olup like atmıyorsunuz ya. Atmıyorsunuz ya. Siz bir abone olup like atın ya. Lütfen ya. Kanalım çok büyük bir düşüşte. Aboneler gelmiyor, like'lar hiç gelmiyor ya. Hayır anlamıyorum ben size o kadar. Ben sizin için elmas altın harcayayım. Oyunlardaki değerli şeylerimi kaybedeyim. Siz abone olup like atmayın mı ya? Aa.
Sabahtan beri düşünüyorum yani izleyicilerime ne videosu çeksem diye. Siz abone olup like atmıyorsunuz ya. Abone olup like atmıyorsunuz siz. Ben sabahtan akşama kadar kafa yoruyorum izleyicilerime ne yapsam diye. Bir türlü bulamıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Aha bu telefonda bile, bu 500 yıldan kalma telefondan bile sizi eğlendirmeye çalışayım. Sizin yaptığınıza bak. Neyse devam edelim. Sizin yaptığınıza bak. Neyse devam edelim. Arkadaki yankılar çok haklı bu arada. Arkadaki yankılar çok haklı bu arada. Oh yatmak kadar güzel bir şey yok. Oh yatmak kadar güzel bir şey yok. Aa bakın All Game Series'te selam verdi yazısı büyüyor.
Aa, bakın All Game Series'te selam verdi yazısı büyüyor.
English'i unuttum pardon.
English'i unuttum pardon.
Ah, yatmak ne güzelmiş.
Ah, yatmak ne güzelmiş.
Uyku yayını gerçekten yapmayı düşünüyorum da keşke yüzümü gösterebilseydim.
Uyku yayını gerçekten yapmayı düşünüyorum da keşke yüzümü gösterebilseydim.
Gösteremiyorum arkadaşlar yüzümü. Bu yüzden uyku yayını yapamıyorum ama yayında uyumayı gerçekten tercih ederim.
Gösteremiyorum arkadaşlar yüzümü. Bu yüzden uyku yayını yapamıyorum ama yayında uyumayı gerçekten tercih ederim.
Of uyku yayını ne güzel olurdu değil mi? Sabahtan akşama kadar beraber uyurduk.
Değil mi? Sabahtan akşama kadar beraber uyurduk.
Bakın ben sizin için uyku yayını bile planladım. Siz abone olup like atmıyorsunuz ya. Ekrana yani alt üstü alt üstü şöyle ekrana iki tane pıt pıt yapmakta ne var?
Siz abone olup like atmıyorsunuz ya. Alt üstü şöyle ekrana iki tane pıt pıt yapmakta ne?
Çıkıyorum ya. Hiç eğlenceli değil bu ya. Ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz ya? Bir dakika yanlışlıkla şeye girdim. <laughs> Tamamdır. La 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 la. Sesime ne oldu benim? Arkadaşlar bu arada artık Farm Heroes Saga yayını gelmeyecek. Ya çünkü Farm Heroes Saga'dan artık nefret ediyorum. Bunaldım, daraldım. Artık bölümleri geçemiyorum ya. Gerçekten ya. Bakın Farm Heroes Saga'da sizin için zorluklar da çekiyorum. Sizin için zorluklar da çekiyorum yani. Sizin için çıldırıyorum ben burada. Sizin yaptığınıza bak. Sizin yaptığınıza bak ya. Bu gerçekten çok ayıp. Bilginiz olsun. Bu gerçekten çok ama çok ayıp bir şey ya.
Yani ne var yani abone olup like atmak? Katıl butonu mu ki bu? Ücretli falan da değil ya. Abone olacaksın, bitecek tamam, sadece bir tane tık abone atacak, o kadar yani. Aa, bakın aklıma ne geldi ya. Sayın izleyici, öncelikle teşekkür ederim. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %52.3 ne ya? <laughs> Aklıma o geldi bir anda. <laughs> Bir tane dayı var ve diyor ki sayın izleyici, öncelikle teşekkür ederim. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %52.3 ne ya? Yok 51'di ya. Bu %51.3 ne ya? <laughs> Bir dayı onu diyordu. Gerçekten çok ay of, tekrar uyuyasım geldi ya. Oh. Ay arkadaşlar, bir yatağa yapışıp duruyorum var ya. Oh. Oh. Amanın. <laughs> Oh, uyumak gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hı. İngilizce kanalından kendimi kaos yapacağım 2. Uyumayın gece yayını var. İngilizce kanalından kendimi izleyerek kaos yapacağız. Gün 6 Farming Osaka'dan nefret ediyorum. Gün 5 Farming Osaka'dan gün 4. Yani bayağı yayınım var arkadaşlar. İngilizce kanalımdan evet, biz şu an bunun ikinci bölümündeyiz. İngilizce kanalımdan kendimi izleyerek kaos yapacağım. Neyse, yayına tekrardan girdim.
Kendimi izleyerek kaos yapacağım. Neyse, yayına tekrardan girdim.
Baksanıza ya, kaos oluşuyor burada, kaos.
Baksanıza ya, kaos oluşuyor burada, kaos.
2 like.
2 like.
Bu 2 like, bu ikinci like kimin?
Bu iki like, bu ikinci like kimin? Bu iki like, bu ikinci like kimin?
Çete yazsana ya, kimsin sen? İkinci like.
Çete yazsana ya, kimsin sen? İkinci like. Çete yazsana ya, kimsin sen?
Ama sana çok teşekkür ederim. Sen like attın.
Ama sana çok teşekkür ederim. Sen like attın. Ama sana çok teşekkür ederim. Sen like attın.
Kimse like atmıyorken sen attın. Çok çok teşekkür ederim. Sayın izleyicilerim, sizleri çok çok seviyorum. Ama siz beni hiç sevmiyorsunuz. <laughs> Bakın ne güzel. Aa, bakın ne gördüm. Gönderiler. İyi, aklıma bu geldi ya. Mavi Stuti İngilizce kanalıma yorum yazmıştı. Seninle gurur duyuyorum diye. Ben de ona İngilizce thank you very much da ya gördün kaç dedim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir espri var. <laughs> Bu espriyi kullanıyorum ben de. O arkadaşlar, Instagram stili gelmiş YouTube'a.
Bu like şekli Instagram'daki ile aynıydı ama neyse. Mavi Suti. Arkadaşlar, Mavi Suti'ye abone olun lütfen. Ve İngilizce kanalıma da abone olun size. Gidi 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 gidi. Hemen atlıyorsunuz. He tamam, sadece Mavi Suti'ye abone olacağız. İngilizce kanalına abone olmamıza ya da bu kanala abone olmamıza gerek yok diye. Bana da abone olun. İngilizce kanalıma da abone olun. Mavi Suti'ye de abone olun. Aa! Sesim gitti yine. Aa, Sony. Ey ahali hali. Bir şey geçti sandım ya. İngilizce kanalı. Tamam, tekrar yayına girdim. Tamam, tekrar yayına girdim. Yanlış oldu. Yayını kapatıyorum, hadi eyvallah.